Tükenmez borcum var anama benim. Onun varlığından oldu bedenim.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl?
Uzun kış geceleri masal masaldı. Uykuma yıldızları serdin, büyüdüm anne. Güzelliğine erdin, büyüdüm anne.
Çocuk öldü mü, güneş simsiyah görünür gözüne. Elinde bir ip nereye bilmez bağlayacağını anne.
Kaçar herkesten, durmaz bir yerde. Anne ölünce çocuk, çocuk ölünce anne.
Gözlerinde aksi bir derin için, kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim.
Bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanıma anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Fedakarlığın, sadakatin, hoşgörünün, karşılık beklemeden sevmenin tanımıdır anne.
Sıcacık dokunuş, sevgiyle sarılış, özlemle kucaklayış ve öpüp okşayıştır anne. Acıktın mı? Susadın mı? Sıkı giyindin mi? Kendini nasıl hissediyorsun diye sorandır anne.
Sıcak bir çorba yapan, açıkta kalan üstü kapayan, her durumda evladını şefkatle sarandır anne.
Anne diye seslenişe, canım yavrum diye ses verendir anne. Kimi zaman da çocuklarını bakıcıya emanet edip kimsesiz yavruların bakıcılığını üstlenebilendir anne.
Anne sorumluluktur aynı zamanda. Evlada, eşe, yani aileye, dolayısıyla topluma ve insanlığa karşı da sorumluluktur.
Sağlık Bakanlığı'yla Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı işyerlerindeki kadın ve sosyal hizmet çalışanları hem anne olmanın hem de sorumlu bir birey olmanın bilincindeler.
Onlar görevlerini hakkıyla yaparken sadece annelik haklarının gözetilmesini ve ağır çalışma şartlarına çözüm üretilmesini istiyorlar.
Öz Sağlık İş Sendikası olarak bütün annelerle birlikte evlerine alın terinin yanı sıra evlat özlemi ve trajik çalışma şartlarından dolayı gözyaşı dökerek ekmek götürmeye çalışan bütün sağlık ve sosyal hizmet çalışanı annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz.